Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere piç erkek, efendi erkek konusundan bahsedeceğim. Şöyle bir konuya açıklık getirelim. Efendi erkek nedir? Ondan bahsedelim. Efendi erkek şöyle ki efendi bizim toplumumuzun, yani halkın, etraftaki insanların, mahlukatların <laughs> onların sürekli bu genç kesime empoze etmeye çalıştığı bir düşünce oluyor. Yani efendi ne demek? İşe gitsin, gelsin, çalışsın. Ondan sonra işte evlensin, çoluk sahibi olsun, çocuk sahibi olsun. Daha sonra emekli olsun, ölsün. Yani toplumun dayatmaya çalıştığı olay bundan ibaret. Yani insanın yaşamaya bir sanki hakkı yokmuşçasına olan bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yani bu tür şeyler benim canımı sıkıyor açıkçası. Ve ne olmuş oluyor? Yani çocuk işte doğuyor, okula gidiyor, okuldan geliyor, işe gidiyor, işten geliyor, işte büyüyor, evleniyor. Ondan sonra çoluk çocuk sahibi oluyor ve daha sonra bu düzen sürekli devir daim ediyor. Yani artık emekli olasıya kadar, artık 60-65 yaşına kadar sürekli devam ediyor. Evli kaldığı müddetçe. Tabii o zamanki o sınırdan bahsediyoruz. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ve hep bu döngü devam ediyor. Yani bu döngü hiçbir zaman değişmiyor. Hep aynı. Ve şöyle bir şey de var. Ailevi olaylardaki, yani aile içindeki olan kavgaların sebebi hep bu efendi olan erkeklerden ötürü çıkıyor. Yani kavgaya başlayan taraf erkek olması gerekmiyor. Yani onunla alakalı olan bir şey değil. Ama erkeğin baskın olması lazım. Yani hayatta atılgan olması gerekir. Her seferinde bu adam pısırık olursa tabii ki olmaz. Tabii ki bu adam hayatta bir sıfır ileriden başlayana adam 2-3 adım önceden başlıyor, eksiden başlıyor yani. Bu adam bizim önce eksiden sıfıra yükseltmemiz gerekiyor. Daha sonra sıfırdan da bir üst kademeye bizim bu adamı yükseltmemiz gerekiyor. Yani bu nedir? İşte sosyal iletişim becerileridir. Onun dışında işte giyim kuşamı, davranışları, cebinde işte tipidir, konuşmasıdır, cebindeki paradır. Yani bunlar bunun hepsinin bir kendi kendine puanları var. İşte tip, yakışıklılık. Şimdi herkes yakışıklı olmak zorunda değil. Ama karizma olabilirsin mesela.
Karizma 30'da olan bir şey. Yani 30 yaşlarında olan bir şey. Herkes hemen 20 yaşlarında karizma almayı beklemesin. Zaten 18 yaşında, 17 kaç yaşında ergenliğe giriliyordu? 15 yaşında ergenliğe giriyor. 3-4 sene 20 yaşında falanca bitiyor. Yani bu 3-4 sene sürüyor. Daha sonra çocuk artık iş hayatına girmeye başladıktan sonra falan artık iyice bir topluma katılmaya başlamış oluyor ve bundan sonra artık şey olmuş oluyor. Yani 30'dan sonra tam olgunlaşmaya başladığından ötürü 30'dan sonra karakteri tam oturmuş oluyor ve bundan dolayı da artık davranışları pek değişiklik göstermiyor. Yani efendi erkek belli bir, şöyle toparlayarak anlatayım. Sürekli toplumun dayattığı şeyleri yapan erkek grubudur arkadaşlar. Piç erkek dediğimiz o serseri dediğimiz grup o nedir? O en heyecanlı gruptur. En heyecanlı gruptur. Neden? Çünkü bu grup eğlenmeyi, gezmeyi, tozmayı, yemeyi, içmeyi, oynamayı, dans etmeyi sever. Bir aktiviteye çağrılırlar. Yani bunun dışında ne olabilir? Başka? İnsanlar ondan sonra iletişim becerileri çok kuvvetlidir. Yani şeytan tüyü dedikleri şey vardır. Ya o adama kızamazsın yani. Çünkü o adam sempatik gelir insana. Sempatik olan, güler yüzlü olan bir insan da kızamazsın. Psikolojik olarak yani insan psikolojisinde de böyle. Bunu araştırırsınız, öğrenirsiniz. Yani size karşı doğru gülen bir insana kimse kızamaz yani. Çünkü o psikolojik bir rahatsız, saçmalık olmuş ya. Adam sana gülerek geliyor, sen adama kızıyorsun yani. Böyle sert bir tiple, tavırla bakıyorsun adama. Adam diyecek ya ne oldu ki yani, niye bakıyorsun öyle diye düşünür yani aklından. Yani onlar hep eğlenmeyi seven bir grup. Gezmeyi, yemeyi, içmeyi. Ya serseri grup. Bir de bu çocuklar genelde yani büyük bir çoğunluğu erken yaşlarda sigara ve alkol kullanımı yüksek oluyor. Yani canları ne istiyorsa onu yapıyor. Umurunda olmuyor. Kendi isteklerine göre yaşıyorlar. Efendilerden ayrılan özellikleri bu. Yani toplum diğerlerinin şey olmasını istemiyor. İşte sigara kullanmasın, alkol kullanmasın. Ondan sonra sağa sola gezmeye gitmesin. Ha, gezmeye gidersin tabii ki ama bir kendi istediğin gibi olmuyor. Yok işte akrabalara oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. Tam böyle saçmalıktan ibaret olan bir şey. Yani arkadaşlar bu. Çünkü şey olmuş olsa, serseri bir kendi haline çocuk olsa istediği yere gider, gezer, tozar, eğlenir, kız arkadaşlar olur. Ya bu serserilik biraz da atak olmakla alakalı. Bir dahaki videoda o kekoları nasıl kızları düşürdüğünden de bahsedeceğim sizlere.
Video kaç dakika? 6 dakika falan olmuş. Yani çok da uzatmanın bir manası yok. Biraz daha detaylı olarak bir diğer videoda buna değiniriz olmadı. Merak ederseniz yorumlara da yazarsanız ona göre değiniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.